Herkese merhabalar, hayırlı günler. Şemsiye var, el sallayamıyorum sizlere. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çocukları bıraktıktan sonra şimdi Murat için fırına geldim. Poğaça istedi benden. Poğaça alacağım ona. Sonra eve geçeceğim. Yağmurlu bir günden herkese hayırlı sabahlar diliyorum.
Abla diye.
<laughs> Şimdi videonun uzunluğundan bahsediyoruz.
Böyle bu bardağı vereyim ben.
Bana teyzem demişti de bir de sen niye kısa kısa çekiyorsun video
Yamuk.
Yenisini alırsın.
diye.
Hiç sorun değil. Bir düzine ister.
Kırıldı mı?
Yok yamuk yamuk.
Yok diyor ki yamuk şekli yamuk da.
Benim gibi yamuk şeydi.
Ben de dedim ki sorun olmaz diyorum.
<laughs>
Bana bir düzine şey alırsın. Onu altılı al ya sen bir şey olmak yok.
Ben de Murat'a poğaça aldıktan sonra Melek teyzemin yanına geleyim dedim.
Niye aldıktan sonra 12 alırım tamam mı?
Sıcak bir çay içeyim dedim. Ondan sonra annemin yanına gideceğim.
Melek Hanım.
Merhabalar, günaydınlar.
<laughs>
Biz böyle.
Evet, biz oturalım.
Aldıktan sonra 12 alırım.
12'lik mi alırsın? Aynısından. O zaman ama ben anında isterim.
Yamuk mu yamuk yamuk mu?
Sıcak sıcak çay içesim geldi.
Hiç sorun yok. Anında ver.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Melek teyzemin de Bağkur'u varmış. Bağkur'dan konuşuyoruz. Şimdi bu ay ben de Bağkur ödeyeceğim biliyorsunuz YouTube'dan. Melek teyzeme 80 bin birikmiş. Bana da 30 bin birikmişti. Tabii ki 30 bin benim de sigortam olduğu için çalıştığım dönemlerden. Bunu daha önce anlatmıştım diye biliyorum. Bağkur'u sigortaya tamamladılar o boşluklarıma. Benimki en azından 30 binden 22 bine indi borcum. Şimdi o Bağkur borcunu tabii ki bu YouTube'dan gelen parayla ödüyorum. Yani YouTube'dan azıcık yatan parayla mecburen ödüyorum. Şimdi ödemesem birikiyor. Borcum biriksin de istemiyorum. Geçmişe dönük borçlarım var Bağkur'dan. Şimdi onunla konuşuyorduk. Ben dedim ki sen de öde dedim. Senin daha fazlaymış dedim. En azından ben 22 bin ama ben aylık işte 1000 lira falan ödüyorum. 1000 lira. Çünkü bana kalan çok bir şey <laughs> kalmadığı için YouTube'dan. Mecbur hani az da olsa ödüyorum yani ben de ödemek lazım. Çünkü Bağkur birikmiş. Keşke zamanında ödeseydim. İlk YouTube'a başladığım an ödeseydim diyorum keşke. Olsun artık ne yapalım? Olacağı çare yok. Mecbur ödenecek. Bu borç bizim borcumuz. Şimdi o da ödemezse teyzem faiziyle beraber yükseliyor. Benimki de faiziyle beraber yükselmiş. Şimdi aslında bu işe girince Bağkur'u mecburen ödemek zorundasın. Aslında şey de vardı. Vergiyi de sormam lazım.
Ne oldu?
Sen vergiyi ödemiş miydin? Bağkur hariç vergi vardı ya.
Böyle insan var.
Benim vergim ne kadar çıktı?
Vergi borcu.
Ne kadar çıktı senin vergin?
O zaman onun parasıyla 10 bin çıktı ama şu an ay onu da ödemem lazım. Valla ben anlamadım bu nasıl bir iş ya.
Yine mi çıktı?
O ilk buraya ayın Ocak'ta gitmiştik geçen sene Ocak'ta.
Hı hı.
O zaman da 10 binde. Ben onu da o zaman ödemem lazım. Geçmişe dönük.
Ha, sen onu ödemedin mi?
Mm-mm.
Anladım.
Ben şimdi maliyeye gidip onu da sormam lazım.
Ödersin.
O da mı birikti? Şimdi Bağkur ödüyorum. Vergi borcu da var. Valla iyi mi yaptım, kötü mü yaptım bilemiyorum şu an.
Verirsin. Azıcık arttıysa da
Ocaktan bu yana bak bir sene oluyor. Biz bir sene olmuş gideli. Ocakta oldu o. Kıştı böyle aynen kış vakitlerinde.
arttı o zaman biraz.
Sen baktırdın oraya borcunu.
Ben şu an hiç baktım. Benim inşaat hep beter orada.
Ama bak ya takip et onlar birikince ben ne kadar rahatsız oluyorum artık.
<laughs> Yok yok, bakacağım, ben de gideceğim ben de.
Bazen uykularım da kaçıyor. Diyorum ki nasıl ödeyeceğim diyorum. Öyle YouTube'dan kazanamıyorsun ki o kadar. Hani verdiğin kadar kazansan tamam. Kazanamadığın için yani hem oraya borç ediyorsun hem buraya borç ediyorsun.
Aynen, o da doğru.
Yani borcun çıkıyor. Senlik bir şey de yok.
Vergi dediğin o vergi değil. Önceden hani verilmemiş şey olarak.
Ha işte ama o da faiziyle birikiyor.
Şu anda artık ödemiyorsun. Çünkü şu an sigortalı, geçmişi ödeyeceksin, evet.
Ama geçmişi ödeyeceksin.
Geçmişi ödeyeceksin.
İşte o faiziyle birikiyor işte.
Birikti.
Ödemediğin sürece o birikiyor. Aslında onu da ödemem lazım. Değil mi? YouTube'dan o kadar kazanamıyorum ki şimdi onları ödeyelim. Bağkur ödeyeceğiz.
Aynen. Ne yapayım, ben de kazanamıyorum aynı.
Vergi borcunu ödeyeceğiz.
Kazanamadığım için ben de şu anda askıya aldım hepsini.
Yani diyorum ya iyi mi yaptık, kötü mü yaptık onu bilmiyorum bazen.
Ben de. İnşallah kötü olmaz canım, bir şey olmaz.
Çünkü birikiyor faiziyle.
Çünkü şu var. Faizi değil. Sen o anda şu anda şeye geçtiğin için öncekini alacaklar.
Ama işte onu da soracağım. Bak 10 binde bakalım ne kadar oldu o vergi. Bağkur'u tamam ödüyorum ama vergi birikmiş olabilir bir sene. Geçmişe dönük. Vallahi bizim işimiz bilmiyorum.
Bu iş, bu iş farklı.
Hayırlısı olsun. Ama oradan da bir havalar düzelsin diyeceğim ama o zaman da gider bir haber alırım oradan. Ne kadar olmuş borcum diye vergiye.
Aynen bakarsın.
Evet, o da sıkıntı yani benim için. Sıkıntı yapıyor ya insan.
Ee,
Borcu istemiyorum. Hayatımda borcu istemiyorum.
Ben de istemiyorum da hepsi oluyor, hepsi oluyor.
Ama oluyor işte. Borçsuz da olmuyor.
Bağkur şu an coştu geliyor bende.
Sen 80 bin diyorsun. 80 bin.
80 bin de bu ay kaç lira olur ben bilmiyorum.
Sen onu.
Faiziyle 84 müydü neydi?
Tamam işte benimki de faiziyle 30 binde.
Ödedin mi?
22'ye indi. Şimdi ödüyorum aylık.
Ben işte haberim olmadığı için.
Haberinle alakası yok. Benim öyle ben direkt öğrendim. Direkt
Hayır, öğrendim dediğim benim o yapılandırma yapıldığından haberim olmadı.
yapılandırma yapmadım ben. Benim yapılandırma değil.
Sen nasıl yaptın? Nasıl oldu? Düştü.
Düştü çünkü sigortam vardı. Eksiklerimi Bağkur'la tamamladık. Ara boşluklarını.
Anladım.
Orada düzenleme yaptılar. Düzenleme yapınca aşağı çekti. Ben o zaman gittiğimde benim sigortam vardı.
Benim bir gidip bakmam lazım. En azından
Hayır ben sigortadan şey yapmış oldum.
şey borcunu ödeyeyim.
Ya öde öde bir yerden başa yoksa bu borçlar nereye kadar gideceğiz?
Bitmiyor, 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 bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Ben zaten yoruldum yani artık bitmediği için çok yoruldum.
Ben rahatsız oluyorum. Az da olsa öde.
Bitmediği için insanı yoruyor.
Evet, aynen öyle. Neyse ben de kalkayım da gideyim. Murat da acıkmıştır şu an. Şu an poğaça ister. Nerede kaldın der. Arar beni. Durur.
Murat'ım sever poğaçaları.
Çok seviyor.
Poğaça yemeyi sever.
Çok çok çok. Neyse artık. Ben eve gideyim. Hı?
Yiyor musun poğaçayı?
Yiyorum.
Ye.
Kader, şey var mı Murat?
Murat bana ayırmış.
Hep al. Var değil mi poğaça gördün?
Hı hı.
Şey var mı Kader?
Bir poğaça simidi yedim.
Al.
Onu da al götür ye.
Al.
Ye onu da.
Al al.
Onu da ye.
Ben hepsini yiyemem.
Azza bir tane yarım.
Çok az yiyorum.
Götür onu ye.
Sonra yerim.
Kader, şey söyleyeyim sana.
Yatacak mı bu akşam?
Bana bak.
Burada.
Az beni dinle.
Bu akşam yatıyor musun?
Ne mi?
Olur. Biz şimdi annemle bugün alışveriş yapacağız.
O öyle dedi.
Eksiklerimiz var, fatura ödemesi var. Onları yapacağız. Muhammed'i getirmedim. Muhammed çünkü bu soğuğa üşür. Hasta olur çünkü de yağışlı.
Aynen, aynen karda soğuk var.
Aynen. Onu da Nurşin teyzeye bıraktım.
Doğru.
Rica ettim. Sağ olsun. O da bakıyor. Bununla inersek evet caddeden aşağı yürüyerek gelmiş oluruz.
İnce aşağı giderik. Giderik.
Ama buradan da direkt geçmiş oluruz.
Az bir yol yürüyecek herhalde yokuş aşağı yorulmazdık ya. Yorulur mu?
Aşağı kadar yürüyeceksin.
Hı.
Tepede bırakıyor ya. Bence buradan daha mantıklı.
Haydi.
Aynen biz sahil arabasıyla gidelim. Tamam. Giresunlular diyorum Gazi Caddesi'ni de görsün diyorum. Böyle çekiyorum. <laughs> Bakın şöyle. Giresun Gazi Caddesi. Biz şimdi bakına bakına böyle gidiyoruz.
Burada ceviz var mı abilerde?
Ya oraya mı gireceğiz? Girmeyelim.
Ceviz var.
Annem ceviz soruyor. Ceviz alası geldi.
Belli olmuyor. Bir kilosu ya çürük ya çıkıyor ama bunlar aldığımızda çürük çıkıyor.
Fındık, ceviz.
He?
Hı?
Annem ceviz almaktan vazgeçti çünkü cevizi annem 190 sanmış. Onlar da 290 diyor, alacak bir kilo.
Yok yok.
Yok ya, gerek yok almana oradan.
O kadar para.
Evet, biz Klas Pastanesi'ne geldik. Sabah kahvaltısı yapacağız. Daha yapmadık, saat 11 şu an. Değil mi? Evet, öyle olacak. Biz şu an siparişimizi vereceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Aşağıda da çalışma var. Evet, geldi şimdi ortaya da patates salata diyorum ya. Patates kızartması gelecek. Bir de çay gelecek. Bakalım söyledik tadı nasıl. Geçenlerde yediğimizde güzeldi.
Anlayacağım.
Muhammed aldım. Şimdi gidiyorum. Muhammed de şöyle. Muhammed yavaş oluş. Yavaş. Muhammed yavaş. Hadi ablayı alalım. Bak orası dolmuş servisle aşağısı. Evet, biz geldik. Annemdeyiz.
Bu şeyden ne çıktı göstereyim mi?
Serra bebek aldı kendine.
Ben bunu alayım.
Sonra Muhammed de kumandalara bağladı. Şimdi onu şarj ediyoruz. Kumandayı da Bahar'ı aradım, bakalım onda var mı? Var dedi ama bakacağım. Olmazsa aşağıdan alacağım. Öyle bakalım. Annem de namaz kılmaya gitti.
Kola. Oraya kola içini.
Evet.
Kaçında emekli ediyor onu?
Kaçında emekli oluyor biliyor musun?
Ha.
Bir dahaki ayın 15'inde. Allah izin verirse. Bugün aradılar beni. Azmurat'ın tipine bak. Evin adresini verdim buranın.
31 Ocak mı?
Evet, tam bir ay var.
Yok,
Yok. Hayır, 15 Ocak.
15 Ocak'ta ne oluyor?
Emekli babam. Babamız. Ne oldu?
Ondan sonra gidecek mi Ocak ayı?
Yok. Hayır.
31 Ocak'a kadar.
Ondan sonra hep seninle aynı evde olacak. Hiç dışarı çıkmayacak.
Tamam. 31 Ocak. Bu Ocak mı bir dahaki Ocak?
Bu Ocak Murat.
Ne?
Bu Ocak.
Ha?
Bu Ocak.
Bu Ocak.
Evet.
Ayın kaçında emekli?
Dilekçesini bugün verdi.
Ne?
Bir ay süresi varmış.
Neyi verdi?
Dilekçesine.
Dilekçeyi verdi.
Bir ay sürüyormuş, evet. Bir daha kaytam.
Niye sürüyor?
Dilekçeleri bir ay önceden alırlarmış.
Sonra
İşleme koymak için. Sonra Ocak'ta Allah izin verirse gidecek herhalde.
Trabzon'a mı gitti şimdi? Dur. Ha? Ayın kaçında emekli bu?
Dur. 15'inde tam olarak.
15 Ocak'a kadar gidecek.
Evet, ondan sonra gitmeyecek.
Bir dakika 15 son mu?
Son.
No.
Ha?
Son.
No.
Verdi mi dilekçeyi, vermedi?
Evet, verdi.
No.
Ha?
Verdi.
No.
Murat çok şaşkın şu an. Sen zaten biliyordun emekli olacağını. Ne oldu? Niye şaşırdın?
Bu Ocak'ta emekli.
Evet, bu Ocak'ta
No.
Ayın kaçında?
No.
15'inde
15 Ocak'a kadar gidecek.
15 Ocak'a kadar gidecek Murat.
Ondan sonra
Gitmeyecek. Hep senin yanında kalacak.
15 Ocak'ta emekli mi oluyor?
Evet. Aynen öyle, Allah izin verirse.
Ayın kaçında oluyor emekli?
Ayın 15'inde.
Bir dakika ayın.
Aynen. Bir ay süresi var.
15 Ocak'ta emekli mi oluyor?
Hı hı. Evet,
Toplu para mı alacak?
bugün başkan aradı beni. Evin adresini söyler misin dedi. Ben de söyledim.
He.
Babam aradı, babamdan dolayı yanındaymış.
He.
Evin adresini verdim. Bir ay sonra dedi emekli dedi. Ocak'ta, yeni yılda dedi.
Kaç Ocağın?
15'i.
He?
15'i
15 Ocak'ta
emekli. Sen şimdi onu sabahlara
emekli olacak.
kadar tekrarlarsın Murat. Ben biliyorum.
Bu Ocak'ta.
Aynen öyle.
Bu Ocak mı?
Evet, kaç tane ocak var? Önümüzdeki bu ocak.
Bu Ocak'ın 15'inde emekli.
Evet. Evet. Aynen öyle Murat.
15 Ocak'a kadar gidecek 2025.
Evet. Evet.
Bundan sonra hiç gitmeyecek.
Yok.
Verdi mi dilekçesini, emeklilik dilekçesi?
Evet. Bugün verdi. Hı hı. Bugün işleme koyuldu.
Kim verdi?
Anne kafası çıktı.
Babam.
Tamam.
Niye? Sevindin mi?
He.
Niye?
Sen de şunu açayım mı?
Niye sevindin?
Yok.
Niye sevindin?
Para verir.
Baba bilir mi?
<laughs> Murat, para verir diye mi sevindin?
Yok, araba alır.
Babamdan kaç lira istiyorsun babamdan?
Çok.
Çok ağır mı?
Ne kadar? Miktar söyle.
Sen söyle.
Ben niye söyleyeyim? İsteyecek olan sensin.
Vermez ki cimri. 50 milyarı dolu toplu para alacak. 15 Ocak'ta mı alıyor toplu?
<laughs> Evet. Herhalde öyle.
15 Ocak'a kadar gidiyor.
Aynen öyle.
Bundan sonra hiç gitmeyecek.
Yok.
Emeklilik dilekçesini ne yaptı?
Verdi. Adresini de verdi.
Trabzon'a mı gidip verdi?
Yok. Şu anki kendi şubesine. Bu hafta içi de gider.
Şeyde, fizik tedavinin orada, eski devlet hastanesinin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çocuk bakım şeyi var ha, çocuk doğum.
Evet, orada.
Karayollarında orada mı çalışıyor?
Evet. Tamam, bir gün seni götüreyim mi yanına?
Ay benim.
Yok.
Bitmeden. Niye?
Azalmış görev süresi.
Bitti göreve. Artık daha yetti.
Yine gider her gün.
Yok.
15 Ocak'a kadar gider.
Daha gitmiyor. Ha, 15 Ocak'a kadar gidecek ama daha gitmeyecek.
Hadi gidelim hadi.
Kaça kadar?
O çizgili bana.
15'ine kadar gidecek, daha gitmeyecek.
Bir dahaki 15 Ocak'a kadar.
Evet.
Gitti ondan sonra emekli.
Yok. Aynen emekli.
Toplu parayı o zaman mı alıyor Ocak ayında?
Aa, olabilir.
15 Ocak'ta.
Aynen. Hı hı.
Anne hadi gidelim ya, bizi bekliyorlar arkadaşlar.
Nereye?
Hadi gidelim.
Yan tarafa. Sen de gel. Muhammed'in aldığı kumandalı araba bu. Bunu Şok Market'ten aldık. Hadi bakalım, Esra teyzem de herhalde pil varmış. Şimdi oraya pil bakmaya gidiyorum. Serra yerde ödev yapmayı daha çok seviyor. Biz de yerde ödev yapıyoruz Serra'yla.
Anne bak su yeşili yaptım.
Hı hı. Neyle neyi karıştırdın da yeşil oldu?
Şimdi
Su yeşili değil o.
koyu maviyle sarı karıştırınca birleşimi yeşil olur.
Evet doğru.
Anne mor da dur pembeyle koyu mavi böyle olur.
Hı
Arkadaşlar şu boya rengini beğendiler.
hı.
Bir de başka karışım yaptım. Bak bunda da
Burnu hala tıkalı bu kızın ya. Ne olacağım ben bu kızı?
anne şu pembeyle şu ikisini karıştırdım şunu.
Tamam.
Böyle yaptım ben.
Tamam hadi. Okuma yazmasını yaptık.
Bitti. Okuyabiliyor muyum?
Evet. Biraz biraz.
Birazcık adım atıyorum. O kadar.
Hı hı. Şimdi Serra'nın dersini bitirdim. Rahat bir şekilde oturuyorum.
Oh!
Okutmasını yaptım. Okumasını yaptırdım.
Oh! Sonunda ben de kurtuldum.
Aynen.
Rahatlayınca.
Ben de rahatladım. Sen nasıl ders çalışıyorsan ben de o kadar rahatlıyorum. Sanki onun sorumluluğu benim sorumluluğum oluyor. Yarın da Serra'nın yerli malı günü biliyor musun?
Yani anne.
Yerli malı bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Hani böyle anneler getirir sınıfa yemek yiyecek. O yerli malı haftası oluyor.
Anne gördüm, annemi gördüm.
Evet, yarın bir ziyafet var size.
Hey, sağ ol.
<laughs> Evet, şimdi Serra için de babaannesi ne yapıyordu?
Oh.
Evet, tefek dolması, sarması yapıyordu.
Lan.
Bugün <clears throat> onu şimdi yarın alacağım. Sonra okuluna götüreceğim.
Anne bu çalışmıyor. Çarpma, çarpma.
Ha, deden geldi galiba. Kızım aç kapıyı. Aç aç.
Çarpma, kurban olayım.
Babam da geldi. Hamsi aldın mı?
Ha, aldım.
Hamsi söyledik biz de babama.
Hamsi aldım. Şey kuşbaşı aldım, taş kebabı bastım.
Başka? Tas kebabı. Babamı görüyor musun sen? Sürekli et.
Hep çocuklar ye. Balıklı.
Şey, kuşbaşı mı aldın?
Anne, anne aç.
Kuşbaşı et de.
Tamam.
Çarpma, kurban olayım.
Ne yaptın?
Çalıştım.
Bugün sen dilekçe mi verdin bugün?
Çalışmadı abi ya.
Değil mi?
Ve imza attı tabii.
İmzayı attın mı?
Ha?
İmzayı bugün attın. Diğer arkadaşların da yaptı mı senin gibi?
Ne yaptı işte 2-3 kişi öyle gel.
Ha, 2-3 kişi verdi. Hadi hayırlısı bakalım. Sen o zaman bir ay daha işe gidiyorsun. Tamam, daha gitmiyorsun.
Ya daha şey ister gelsin ister gitmesin yani imza attı.
Dede gitme.
Ha.
Evet.
Ama imza atınca daha gitmeye de biliyorsun herhalde.
Yok, Trabzon'a gitti. Burada bir 2-3 gün.
Ne zaman gideceksin Trabzon'a?
Burada da işi varmış hala şeyde sigortada falan
Ha, sigortada
Çok
hesap kitap.
falan.
mutlu.
Para hesap kitap. Ondan sonra Trabzon'da imza işi var yani 2-3 yerde.
Hmm.
Ondan işi bitiyor.
Ha. Ondan sonra tamam.
Onlara 10 lira maaş aldı işte böyle para.
Ay, hem kendi maaşını hem tazminatını. Hayırlısı. Allah hayırlısıyla yemeği nasip etsin. Bir ay, o zaman bir ay var. Ocağın 15'inde. Bakalım ne olur.
Ondan sonra daha hayatına yaşar.
Ben burada ne uğraşıyorum, siz daha orada ne uğraşıyorsunuz?
Hı hı. Evet. Hayırlısı. Bugün hamsi bolluğu vardı. Biz çarşıdaydık.
Ama 200 lira tabii, 200 lira. Amca buna 200 lira.
200. Öyle mi?
Amca 200 lira.
Yine de pahalı.
Para 200. Ama 2 lira, 50 amca 200.
Babamın aldı hamsi. Bir de ayıklatmış.
200.
Evet. Bu da kuşbaşılık et. Neyse ben şimdi bunu kızartayım.
Ay şimdi senin iş baktın.
Aynen. Annem de burada sütü pişirdi.
Alo. Işığımı açayım.
Süt de oldu. Şimdi ben hemen bunu kızartayım. Şuradan da ışığımı yakacağım.
Dede sana geleyim mi?
Evet.
Kim alıyor? Kim alıyor onları?
Bu babam var.
Bu ne?
Benimkisi burada.
Ha, onu.
Bu Muhammed'in.
Muhammed'in o.
Kim alıyor bu para?
Evet, ben şimdi bu şekilde koydum. Kızartıyorum. Hamsimizi güzelce yıkadım. Sonra da annem de turplu salatasını yapmıştı. Şimdi birazdan onu koyacağım. Masayı kuracağım. Yapıyorum. Evet şimdi bir vlogun daha sonuna...
Altıyı yakmaya gidin mi?
Ha?
Yaktın altıyı.
Ha, koydum.
Kaç tane oldu?
Daha olmadı.
Atlanmış mı o?
Hı. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik.
Ha.
Her şey gönlünüzce olsun.
Ben kapatacağım.
Kanalımıza. Tamam, Serra'ya bıraktım.
Kader, bundan çay içilir.
Hı hı.
Abone olmayı, like atmamızı, linkimize basmayı unutmayalım. Hoşçakalın.
Kader bundan
Ay alerjim
Canım işleri.
hiç uyumadı ki.
oldu. Ha?
Hiç uyumadı buna.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Alerjim tuttu şu an. Çok kötü. Ay.
Koç bası, koç bası, o, koç bası.
Kader şeyini yaptı. Sen de evde göster dur.
Elhamdülillah.
Eğer
Akşam canlı yayın yapmayı düşünüyoruz. Canlı yayında görüşmek üzere.
Kader, attı şeye.
Hoşçakalın.